Selamünaleyküm. on dokuz on bir iki bin yirmi beş. Vazgeçilmez sarmiçim malzemesi almaya geldik Hacı abiden.
Ee, yüz otuz lira burası.
Selamünaleyküm Hacı abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. YouTube'dan takip eden bir takipçi sana selam var.
Aleyküm selam. Sağ olasın, eksik olma, sen de o da.
Eyvallah abi. Taze soğan, maydanoz, nane ve Hacı abimiz.
Şöyle
Domates orada yirmi, burada yirmi beş.
Soğan on beş ve pazarcı arkadaş.
Merhabalar.
Bak ne güzel parlıyor. Mübarek.
Güneş çıkar çıkmaz parlıyor.
Patatesler ve çarşamba pazarı. Altınözü'nün havası bayağı bir soğuk ya. Baş biberler. Bunlardan güzel bir sarmiçe yapılır. El yapımı tuzlu yoğurt. Kilosu seksen lira.
Abi. Bak
Petekli ballar var.
abi karakoğanımız da var böyle bak, karakoğanımız. Böyle karakoğan balımız.
Bu şekilde de karakovan da var.
İçi polen dolu mu?
Karakovan balları. Ne kadar abi kilosu?
Kilosu bin lira abi. Eşimize e, abi eşimize, dostumuza halis organik bal kilosu bin lira.
Evet, balcı abimiz. Kilosu bin lira arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, poleni içinde, her şeyi içinde abi. Di, e, antibiyotik bu. Evet. Bu antibiyotik abi.
Evet abi.
Ballarımız organiktir. Kendi ürünümüz. Kendi arılarımızın ürünü. Eşi dostu bekleriz abi.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Herkesi bekleriz. Domates yirmi. yirmi beş otuz arası değişiyor. Havucun kilosu yirmi. Salatalık kırk. Domates yirmi. Karnabahar? Karnabahar otuz. Evet, Hacı abiden alışverişimizi yaptık. Şu anda gidiyoruz. Anlatmaya gerek yok. Zaten anlatılmaz. Yeşillik malzemesi Hacı abiden alınır. T R on beş. Pazar alışverişini yaptık Allah'a şükür. Anlatmaya gerek yok. Ben ki Allah'ın aciz ve garip bir kuluyum. Vesselam. Allah'a emanet olunuz.